Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Rombahis firması ile ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağız arkadaşlar. Şu anda firmanın ana sayfası üzerinde bulunmaktayız. Karşımıza direkt olarak canlı olarak oynanan bazı spor bahisleri, karşılaşmaları ve oynanacak olan karşılaşmalar burada çıkmaktadır arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde de firmanın bazı bilgilerini alabileceğiniz butonları ve ödeme yöntemleri logolarını görebilmeniz mümkündür. Firmanın sağ alt kısmında da canlı destek butonunu görebilmeniz mümkündür arkadaşlar. Buraya tıklayarak da direkt olarak firmanın canlı desteği ile irtibata geçebiliyorsunuz. Rombahis firması ile ilgili çok daha geniş ve detaylı bilgilere ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar, videonun açıklama kısmında yer alan linke tıklayarak çok daha detaylı ve güzel anlatımlı yazılara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Firmaya son olarak şöyle bir göz attığımızda gayet kullanışlı ve güzel bir arayüzünün olduğunu görmekteyiz. İstediğimiz her şeye ulaşabileceğimiz butonlar ve açılır menüler burada yer almaktadır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kullanışlı bir arayüz olduğunu söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi açıklama kısmındaki linke tıklayarak çok daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.